Biliyorsunuz mevzuat fetihle ilgili şeydi, sohbette. O da konuşmacı gelmediği için biz kendi aramızda bu konuyla ilgili biraz kelam ettik. Dediğimiz gibi yani bu fetih mevzusu çalışarak, mücadele ederek olur. Çalışmadan, mücadele etmeden, Allah'ın ilmine sahip olmadan hiçbir şey yapılmaz. Fatih Sultan Mehmet Han da fethi biliyorsunuz çocukluğundan beri mücadele ederek, çalışarak Allah da ona nasip etti. Allah çalışana, mücadele edene yaptığı şeyin karşılığını verir, değerini verir. Biz de inşallah Allah'ın ilmine mazhar olursak, Allah'ın emirlerini kendi hayatımızda tatbik edip yaşarsak, İnşallah ikinci fethi de Alperenlerin elinden olmasını Mevla nasip eder. Çünkü hadis-i şerifte İstanbul'un tekrar fethedileceği söyleniyor. İstanbul'un fethinden sonra da asıl Kızıl Elma Roma'nın fethi. Allah onu da inşallah nasip eder bize. Bizim görmemizi nasip eder. Tabi ona da hazırlık yapmak lazım. Roma'nın fethine de hazırlık yapmak lazım. Gerçek mümin müttaki olmak lazım. Gerçek mümin müttaki olmadığın zaman kardeşim, farz-ı ayın, farz-ı kifaye ilimlere mazhar olmadığın müddetçe onları da yapamazsın. <clears throat> Biz o sohbetimizi yaptık. Burada ikrar ettik. Dedik ki o zaman bizim Hayrullah abimizi kırmayalım. Bir de Alperenler arkadaşlar birbirine tevazulu yaklaşması, güzel yaklaşması, fitne fucur çıkarmaması, yani bu yönde de bir deklara dedi yaparsan iyi olur dedi. Birbirimize karşı dedi güzel inşallah davranalım. Hepimizin mücadelesi belli. Nizam alem ilahi kelimetullah. Dünyaya nizam vermek. Nizam verirken önce kendimize tabi, ailemize, milletimize, devletimize, ondan sonra da aleme nizam verme düşüncesiyiz. Bunu da verebilmek için en büyük biliyorsunuz şart, en büyük ölçü Kur'an. Onu hayatımızda tatbik edersek Allah onu bize nasip eder. Biz nasıl olmamız gerektiğinde, nasıl yapmamız gerektiğinde nereden öğreneceğiz? Kur'an-ı Azimüşşan'dan öğreneceğiz. Onunla ilgili de dedik Müminun suresinden Allah Müslümanlara nasıl olması gerektiğini ilk 10 ayetinde anlatıyor. Onu da söyleyelim. Ondan sonra da biz kendi aramızda yapacağımız şeye geçeriz inşallah. Müminun suresinin ilk 10 ayeti Bismillahirrahmanirrahim. Muhakkak ki kurtuluşa erdi o müminler. Kim kurtuluşa erdi? O müminler. O müminler kimlerdir? Hiç ölmeyecekmiş gibi Allah'a hiç ölmeyecekmiş gibi Dünyaya çalışan, her an ölecekmiş gibi ahirete çalışan müminler. Yani oturan müminler, safsata yapan müminler, malayanı yapan müminler Müslümanlar değil. Gerçek manada Hakk'ın istediği şekilde yaşayan, Hakk'ın emrettiği şekilde yaşayan, Kur'an'ın ayetlerine, Resulullah'ın sünnetine uyan müminler. Muhakkak hakiki kurtuluşa eren onlardır. Ki onlar namazlarında huşuya riayet ederler. Namazlarında huşuya riayet ederler. Namazlarını kılmaz demiyor Allah. Onlar zaten namazlarını kılarlar. Namazda da huşuya riayet ederler. Namazın farzlarına, vaciplerine, sünnetlerine uyarlar. Namaza durdukları zaman Allah'la beraber olurlar. Dünyayı, malı, mülkü arkada bırakırlar. Allah'ın huzuru ilahiyesine çıkarlar. Allah'la muhabbet ederler onlar. Huşuyla namaz kılarlar. Hakkıyla namaz kılarlar. Onlar ki faydasız işlerden boş lafa bakmazlar. Müslüman boş, malayani, safsata işlerden uzak dururlar. Allah'tan uzaklaştıracak, ahiretten uzaklaştıracak, haktan uzaklaştıracak boş işlerle onlar meşgul olmazlar. Müslüman alacağın nefesin dahi hesabını vereceğini bildiği için hiçbir zaman nefesini boş tüketmez. İkraya mazhar olur, ilim tahsil eder, Resulullah'ın sünnetini üzerinde yaşama gayreti gösterir. Boş işlerden uzak durur. Onlar ki zekat vermek için çok çalışırlar. Müslümanlar çok çalışırlar. Üzerlerine güneşi doğurtmazlar. Seher vaktinde Allah'ın emrettiği şekilde kalkarlar. Akşama kadar meşguliyet içinde. Helal rızık peşinde koşarlar. Bol sadaka, bol zekat vermek için, Allah yolunda bol harcamak için yaparlar. Nefsani duygularını tatmin etmek için değil, Allah'ın rızasını kazanmak için bol çalışırlar. Fazlasıyla çalışırlar. Sadece hayır işlemek için, çok zekat vermek için yaparlar. Onlar ki ırzlarını korurlar. Onlar kendi ırzlarını korurlar. Ailesinin ırzlarını korurlar. Müslümanların ırzlarını korurlar. Vatanın ırzını korurlar. Bayraklarının ırzını korurlar. Toprağının ırzını korurlar. Onlar ırzlarını korurlar. Ancak hanımları ve kendilerine mülkü olan cariyelere karşı hariç, çünkü bunlar kınanmış değillerdir. Helal olan Allah'ın helal koyduğu ölçülerde sadece beraber olurlar. Allah'ın ölçüsünün dışına çıkmazlar.
Kim de bundan ötesini ararsa işte artık onlar haddi aşarlar. Yani Allah'ın emrinin dışına çıkarsa, Allah'ın söylediğinin dışına çıkarsa onlar ne yaparlar? Haddi aşmış olurlar. Onlar gerçek mümin olurlar. Onlar huşuyla namazlarını kılarlar. Boş malayanı safsata işlerden uzak dururlar. Fazla çalışıp Allah yolunda fazla tasadduk, fazla zekat vermek için mücadele ederler. Irzlarını korurlar. Bunun dışına çıkanlar Allah'ın helakına uğrarlar. Ve onlar ki emanetlerine ve verdiği ve onlar ki emanetlere ve sözlerine riayet ederler. Onlar emanetlere ve ellerindeki emanetleri korurlar. Vatan emanet, bayrak emanet, millet emanet, ailesi emanet. Allah'ın verdiği rızıklar emanet. Onları hakkıyla korurlar. Ve verdikleri sözden caymazlar. Ta galubeladan, ruhlar aleminden Allah Celle Celaluhu'na söz verdik. Ölene kadar da söz veriyoruz. Allah'a kulluk yapacağımız, onun yolundan ayrılmayacağımız. Emanete riayet ederler, verdikleri sözü de yerine getirirler. Söz vermek neymiş arkadaşlar? Farzmış Allah katında. Onlar ki namazlarını daimi gözetirler. Ne yaparlar arkadaşlar? Namazlarında süreklilik olur, daima gözetirler. Gözü gibi bilirler. Namazını kılmayan Hazreti Ömer radıyallahu anh ne buyuruyor? İslam'dan hiçbir payı, hiçbir hakkı yoktur. Namaz müminin miracıdır. Namazını kılmayan diğer hayırları da taşıyamaz. Namazla beraber mümin diğer hayırlarını, güzelliklerini taşır. Namazını yıkan dinini yıkar. Namaz dinin direğidir. Namaz olmadan cihat da olmaz. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam sahabelerini topladı. Benim ümmetimin en son terk edeceği namaz dedi. Sahabeler dedi ya Resulallah, bir Müslüman dedi nasıl dedi namazı terk eder? Onlar akıllarından bile dahi geçirmiyorlarmış namazı terk etmeyi. Demek ki Müslümanın en son terk edeceği namaz, namazı terk edenin de İslam'dan hiçbir payı olmaz. Namazsız mücadele olmaz. Namazla mücadele olur. Allah'ın rızkını yiyeceksin, Allah'ın bedenini kullanacaksın, Allah'ın havasını teneffüs edeceksin, Allah'ın bedenini kullanacaksın, azalarını kullanacaksın, Allah'a kulluk yapmayacaksın. Olmaz arkadaşlar. Namazsız mücadele olmaz. Namazı olmayanın cihatı da olmaz. İşte onlar varislerdir. Kimlerdir varisler? Allah'ın cennetini, rızasını, cemalini kazanacak varislerdir. Allah'ın emrettiği şekilde koyduğu ölçülere göre yaşayan, Peygamber Efendimizin koyduğu sünnete göre yaşayan, hadislerine uyan kimdir? Allah Celle Celaluhu'nun varisleridir. Cennete girecek varisleridir. Müslüman öyle bir mücadele verecek ki amacı cennete girmek değil.
Cemalini kazanmak, rızasını kazanmak, dostluğunu kazanmaktır. Allah hepinizden razı olsun. Hakkınızı helal edin. Esselamu Aleyküm.